Merhaba arkadaşlar, bugün milli mücadeleye hazırlık dönemi ile ilgili bir video çekeceğim. Önemli bir konu. Ee, özellikle e, not almanız e, benim için önemli. E, sizin için de önemli olmalı. E, çünkü çok fazla bilgi var ve ben size kısaca özetlemeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, milli mücadeleye hazırlık dönemi bizim için önemli. Mondros imzalandığında e, Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk olarak e, nerede olduğunu bilmemiz lazım. Mondros imzalandığında Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar Yıldırım Orduları Komutanı olarak görev yapmaktaydı. Ve e, bir ateşkes imzalandığında Mustafa Kemal Atatürk İstanbul'a çağrıldı ve e, on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde de İstanbul fiilen işgal edildi ve Cevat Abbas'a o meşhur sözünü söyledi arkadaşlar. Ne dedi? Geldikleri gibi giderler dedi. Peki İstanbul'dayken Atatürk boş durdu mu? Hayır, tabii ki de boş durmadı. İlk olarak Vahdettin'le görüştü. Ne yapabiliriz dedi. Biliyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk Vahdettin'in yaveriydi. O yüzden bir yakınlıkları var. Ee, ve Vahdettin'le görüşüp neler yapılabileceği konusunda e, fikir alışverişi yaptı. Ve bir eser yazdı. Mustafa Kemal Atatürk'ün çok fazla eseri var arkadaşlar. Zabit ve Kumandan ile Hasbihali yazdı. E, bu eser niye önemli bizim için? Zabit ve Kumandan ile Hasbihal eseri. Şu yüzden önemli arkadaşlar. E, bu eserde Mustafa Kemal Atatürk e, savaş sırasında normal bir normal bir erin bile ne kadar önemli olduğunu bu eserinde yazmıştır. Bir er bile bir savaşı kurtarabilecek güçtedir demiştir Mustafa Kemal Atatürk bu eserinde. Fethi Okyar'la Minber gazetesini çıkarttı. Bunu daha önce sordular. Yararlı bir gazetedir. Mustafa Kemal Atatürk'ün Fethi Okyar'la çıkarttığı gazetenin ismi nedir diye sordular. Minber gazetesini çıkarmıştır. Peki Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar neden Samsun'a çıktı? Arkadaşlar bununla ilgili biliyorsunuz bir hikaye vardır. Şimdi ilk olarak hikayeyi anlatmadan önce Mustafa Kemal Atatürk neden Mustafa Kemal Atatürk? Bir, Almancı değil. Alman hayranlığı yok. İttihatçı değil. İttihat ve Terakki'den ayrılmış ve Mustafa Kemal Atatürk'ü İstanbul'da tutmanın tehlikeli olduğunu düşünüyorlar. Yani adam zaten milli bağımsızlık düşüncesinde. O yüzden arkadaşlar diyorlar ki Mustafa Kemal Atatürk İstanbul'da uzaklaşsın. Bir şeyler yapabilir her an. O yüzden uzaklaştırmak istiyorlar. Ve Mustafa Kemal Atatürk Nutuk'ta bugünleri şöyle anlatıyor. Bir gün Vahdettin tarafından kendisini saraya davet edilir ve de diyor ki Mustafa Kemal Atatürk, Vahdettin'le dizlerimiz birbirine değecek kadar yakın oturuyorduk. Ve Vahdettin'in önünde bir tarih kitabı vardı. Vahdettin şöyle dedi. Paşa dedi, bu zamana kadar yaptıkların bu önümdeki tarih kitabına girmiştir.
Bundan sonra yapacakların da bu tarih kitabına girebilir. Paşa diyor, memleketi kurtarabilirsin diyerek Mustafa Kemal Atatürk'ü dokuzuncu Ordu müfettişi olarak Samsun'a yolluyor arkadaşlar. Ve Samsun'a çıktığında on altı Mayıs'ta Samsun'a çıkıyor. Bandırma vapuruyla İsmail Hakkı Ulusu, e, Rauf Orbay arkadaşlar önemli kişiler burada bilmemiz gereken ve e, Samsun'a ayak basıyor. Görevi ne? dokuzuncu Ordu müfettişi ya da kolordu komutanı. Peki ne amacı ne? Mustafa Kemal Atatürk amacı ne? Milli mücadeleyi başlatmak için mi görevlendiriliyor Vahdettin tarafından? Hayır. Karadeniz'de Türklerin Rumları öldürdüğü haberi ve karışıklık çıkarttıkları söyleniyor. Ve bunun üzerine Vahdettin diyor ki, Paşa diyor git bu Türklerin elindeki, bakın Türklerin elindeki silahları topla. Türkler karışıklık çıkartmasın. Bırak diyor rahat rahat işgal etsinler diyor. Açıkçası. Ve bunun üzerine Mustafa Kemal Atatürk bölgedeki Türkleri kontrol altına almak için bölgeye gidiyor. Ve arkadaşlar gidiyor, bir bakıyor ki durum tam tersine dönmüş. Rumlar Türkleri bölgede öldürmeye başlamış. Peki dokuzuncu Ordu Müfettişliği'nin merkezi neresi? Erzurum. Peki Erzurum'da kim vardı arkadaşlar? Tabii ki de kim var? Kazım Karabekir. dokuzuncu şey e, dokuzuncu diyorum. E, Kazım Karabekir on beşinci Kolordu Komutanı. Önemli bir görevi var arkadaşlar. Düzenli ordunun olduğu bir bölge. O yüzden e, Kazım Karabekir burada önemli görevler üstlenecek. Peki Mustafa Kemal Atatürk gitti. Öncelikli amacı ne yapmak? Tabii ki öncelikli amacı arkadaşlar ulusal bağımsızlığı gerçekleştirmek ve Samsun'a çıkar çıkmaz ki Nut'un ilk cümlesidir. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü Samsun'a çıktım, bir rapor yayınladı. Ve dedi ki bölgede problem çıkaranlar Türkler değil Rumlardır. İzmir'in işgali haksızdır dedi Mustafa Kemal Atatürk. Ve bunu Samsun raporunda belirtti. Ve bunun üzerine ilk kez görevinin dışına çıktı ve niyetini belli etti. Dediler ki İstanbul hükümeti, ya sana ne kardeşim, biz sana dedi ne için gönderdik, sen ne diyorsun? Git dedi Türklere müdahale et. Ve bunun üzerine Mustafa Kemal Atatürk Samsun'u kendine çok güvenli görmedi ve Havza'ya geçti. Ve Havza Genelgesi'ni yayınladı. Arkadaşlar Havza Genelgesi sınavda çok fazla çıkan bir konudur. Özellikle bunu bilmemiz lazım. Peki ne diyor Havza Genelgesi'nde? bir.
İşgaller mitinglerle protesto, protesto edilmelidir. Şimdi bakın. İşgaller mitinglerle protesto edilmelidir diyor. Amaç ne protesto etmekteki amaç? Milli bilinci uyandırmak. Halkı galeyana getirmek. Bak işgal ediyoruz diyor. İşgal ediliyoruz diyor Mustafa Kemal Atatürk. Ve bunun üzerine Maşatlık ve Sultanahmet mitingleri düzenleniyor. Silah iki, silahları diyor sakın diyor teslim etmeyin. Üç, ordular diyor teslim edilmeyecek. Niye? Savunmasız bırakmamak için. Dört, hükümete protesto telgrafları çekin. Beş, azınlıklara iyi davranın diyor Mustafa Kemal Atatürk. Peki neden? Çünkü azınlıklara kötü davranmazsa ne olur yedinci maddeye göre? Eğer bir bölgede karışıklık çıkarsa o bölge işgal edilir. O yüzden arkadaşlar ne diyorlar? Sakın diyor azınlıklara kötü davranmayın. Ve bunun üzerine Mustafa Kemal Atatürk Havza Genelgesi'ni yayınlıyor ve Havza Genelgesi'nden sonra geri çağrılıyor arkadaşlar. Ve diyorlar ki senin, senin görevin ne yapmak? Bölgedeki Türklere mukayyet olmaktı. O yüzden diyorlar geri dön. Ama Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar zaman kazanmak için bir cevap veriyor. Beni diyor sadece Vahdettin çağırabilir diyor. O zaman Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar ilk olarak Havza Genelgesi'nde ne olmuş? Çağrılmış. Bak ilk kez görevinin dışına ne yaptı? Samsun'da açtı. Ama arkadaşlar Havza Genelgesi'nde geri çağrılacak. Peki bu belgeyi tek başına mı imzaladı? Evet, tek başına imzaladı. Ama Amasya'yı imzalarken daha fazla kişi olacak. Çünkü milli mücadeleyi, milli mücadele arkadaşlar birden fazla kişiye mal etmeye çalışacak. Diyecek ki milli mücadele sadece benim işim değil diyecek. Arkadaşlar burada Kazım Karabekir'e bir e, nokta e, virgül koymak lazım. Niye? Kazım Karabekir önemli bir kişi arkadaşlar. Neler yaptı? Mesela Paşalar Kavgası adlı eseri var. İstiklal Harbimiz adlı eseri var. Terakkiperver ilk muhalefet partimizi kurmuştu. Yetim babasıydı. Kurtuluş Savaşı'nda bunu sordular. Yetim çocuklarına bakmıştı. Alçıtepe kahramanıydı ve Şark kahramanı olarak geçecekti. Kazım Karabekir bizim milli mücadelemiz için önemli bir isim arkadaşlar. Sakın unutmayın. Evet, milli mücadeleye hazırlık dönemi böyle Havza Genelgesi. Bundan sonra genelgeler kısmına bakacağız. Lütfen bol bol not alın. Tekrar etmeyi unutmayın. Bunlar arkadaşlar sınavda karşınıza gelebilir. Lütfen Bol bol tekrar edip soru çözün. E, çözemediğiniz soruları bize ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Hem Telegram kanalında hem de YouTube kanalından bize ulaştırabilirsiniz. Lütfen söylediğim şeyleri unutmayın. Bakın şu soruya dikkat edin. Şu gazeteye, Minber gazetesi tekrar soru olarak gelebilir. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bu arada e, Mart ayı ile birlikte, yani belki de bu pazar canlı derslerimiz başlayacak. Bu canlı derslerimizde soru çözeceğiz. Konu anlatımı olacak. E, bunları kaçırmamaya lütfen özen gösterin. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda kongreler kısmına değineceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.